Kabir hayatını soruyorlar mesela.
Ne hayatını?
Kabir hayatı.
Evet.
Var mıdır?
Soralım.
Var mıdır?
Açıkladım. Bunu çok açıkladım ben de.
Kabir hayatı var mıdır?
Kabirde canlılık yoktur. Canlılık olmayınca bir hayat yoktur. Kabir olmayan birçok insan var. Adamı yakıyorlar Hindistan'da. Nehre atıyorlar. Ganj nehrine atıyorlar küllerini. Efendim Nagasaki'ye bomba atıldı. Adam eridi gitti.
Eridi yok oldu.
Efendim Firavun'un mezarı yoktur. British Museum'da duruyor. Dolayısıyla kabir azabı var diyenler var. İşte bu yanlış olay budur yani. Çünkü ruh bir daha bedene kıyamette gelecek. Reincarnation yok yani. Yani mezara koyduk ölüyü, deldi ona ruh girdi, canlandı, ceza gördü, memnun oldu, yok efendim. Kur'an-ı Kerim'de dünya azabı ve ahiret azabı vardır efendim. Uydurma bir takım yok.
Ama kabirde bir azap yok.
Hocam ruh ne oluyor arada?
Allah'a dönüyor. Ve ileyhi turcaun.
Hayır, şeyde, kıyamete kadar.
Ve ileyhi turcaun, Allah'a dönüyor. Allah'tan geldi, Allah'a dönüyor.
Sonra Allah'tan ayrılıp mı şeye gidiyor?
Berzah alemi değil o.
Berzah'ta.
Berzah engel demektir.
Hı hı.
Engel manasına gelir. Yani dirilmek isteyecekler diyor Allahu Teala. Tekrar bu dünyaya gelmek isteyecek. Beynehuma berzahun la yebgıyan. Fiziki manada Rahman suresinde, Mü'minun suresinde ise o geri dönüşte berzah vardır, engel vardır diyor Allahu Teala. O berzah alemi yanlış fikirdir o. Berzah alemi diye bir şey yok.
Yani o arada ne oluyor ruh? O arada nerede bekliyor?
Allah'a dönüyor. Ve ileyhi turcaun oluyor. Allah'tan geldi, Allah'a dönüyor. Ama nasıl dönüyor? O metafizik bir olay, onu bilemeyiz.
Bir kıyamet gününde tekrar Allah'tan ayrılıp mahkemeye mi gidiyor?
Tekrar o ilahi alemden bize gelecek. Tabii. Tabii. Ayet-i kerime söylüyor.
Peki hocam bir şey daha merak ediyorum ben. Anlam veremediğim olaylardan bir tanesi. Şimdi çeşitli kutsal kitaplarda Allah'ın kızdığı kavimleri yok ettiği yazılı. Yani işte çok günah işlemişler, yok etmiş onları. Bir şekilde. Tevrat'ta da var, Kur'an'da da var.
Kur'an'da var canım.
Tevrat'ta uzun uzun hikayeleriyle var üstelik de.
Kur'an'da var. Evet.
Şimdi bildiğimiz kadarıyla Allah'ın hesaplaşma günü ahiret. Yani biz de ahirette hesaplaşacak ve o gün mahşer gününde hesaba dökecek. Şimdi bunlar ne yapmışlar ki ahireti beklemeden onları yok etmiş Allah? Yani nasıl bir günah işlemişler ya da böyle bir şey var mı?
Şimdi bir dünya cezası vardır. Bak Fatih Bey, bir dünya cezası vardır. Bir ahiret cezası vardır. Dünya cezasında bazı toplumlar, bazı milletler zulüm yaptıklarından dolayı ve bu zulüm, bu hatalar çok ileri gittiği için ve topluma yaygın olduğu için Allahu Teala o toplumlara hayat hakkı tanımıyor. Çünkü onların düzelmesi mümkün değil. Örneğin eşcinsellik Lut kavminde efendim bütün toplumu sarmış. Ve Allahu Teala'nın bu Lut peygambere göndermiş olduğu hükümleri tanımadılar. Ve Allahu Teala da toplumun tamamı, bak ama bir dikkat et, bir şey söylüyorum. Toplumun tamamı bu amele angaje olduğu için Allahu Teala ona ceza verdi. Örneğin Semud kavmine.
Yani zulüm yapıyorlar. Allahu Teala tabiat olayları ile ceza veriyor. Şimdi bakın siz ne yapıyorsunuz? İdam cezası uyguluyorsunuz. Şimdi idam kaldırıldı bizde başka. Ama hala Amerika'da var mesela. Efendim ne oluyor? Bir adam artık öyle bir suç işliyor ki bu adamı affetmek, geri dönmek, ıslah etmek mümkün değil. Buna bir ceza veriyorsunuz. Hukuk buna ceza veriyor. İdam cezası veriyor. Ve siz diyorsunuz ki bu adam müebbet hapsi olacak. Ebediyen dışarı çıkmayacak bu adam. Bu adam çok zararlı bir adam. Efendim Allahu Teala da ebedi müebbet bir ceza veriyor o topluma. Yani başka türlü o toplumu ıslah etmek ve o toplumu geri getirmek mümkün değil.
Mümkün değil.
Geri dönüşü olmayan bir durumda Allahu Teala diyor ben cezayı veririm. Ama geri dönüşü mümkünse diyor Hud suresinde ben o ceza vermem diyor.
Hocam şimdi öldü. Ruh nereye gitti?
Ve ileyhi turcaun oldu.
Orayı şey yapıyorum işte.
Hı.
Yasin 83.
Hı hı.
Kullu şeyin ve ileyhi turcaun. Turcaun, rücu döndü.
Hayır hayır. Şimdi bak.
Geri,
Ona dönüyor işte diyor.
işte onun şerri o kadar çok tartışılıyor ki.
Allah'tan geliyor. Şimdi ruhla bedenle arasında bir fark var. Bedenimiz bizim maddi olduğu için çürür. Fakat ruh çürümez.
Ruh Allah'ın parçası mı?
Ruh ihtiyarlamaz. Evet, Allah'tan gelen bir güçtür.
Yaratılmış değil midir?
Hayır. Allah'tan gelen bir güçtür. Ama bu gücün
Allah'tan gelen mi? Yani vahdet gibi Allah'ın parçası mı?
ayet şu: ve nefahtu fihi min ruhi.
Evet, üfledik.
Ben ruhumdan üfledim. Ne demek? İnsana Allah kendi sıfatlarının cüzisini vermiş.
Efendim onlar 1200 sene öyle tefsir edildi ki sizin şeyiniz nedir?
Nedir o? Bir dakika, bir dakika. Nedir o sıfatlar? Hayır hayır bakın. Ne?
Ruh yaratılmış madde midir?
Evet.
Allah'ın cüzü müdür?
Allah'tan bize gelen bir canlılıktır. Hay. Hay sıfatının cüzisi bize. Nasıl irade sıfatının cüzisini vermişse bize, gafur sıfatının cüzisini vermiş biz de affediyorsak, aynı şekilde Allahu Teala bize hay sıfatının, diri sıfatının cüzisini vermiş. İşte bizim canlılığımız odur.
Sıfatının ama, hay ama
Yani Allah'ın parçası mı yani?
Hay, o parça değil.
sıfatının ama
Allah'ın parçası olamayız.
onu soruyorum işte.
Allah'ın parçası olamayız.
Ha, onu soruyorum.
Fakat şöyle, parçası değiliz yani.
Anladım.
O zaman vahdeti vücuda gidersin ki altından çıkamazsın.
Onu diyorum ha.
O olmaz. Allahu Teala'yı solucan yaparsın, akrep yaparsın, yılan yaparsın, bütün varlıklarla birleştirirsin onu.
Küfür müdür? Hocam,
Vahdeti vücut çok tehlikeli bir hal alır.
küfür müdür?
Ha?
Küfür müdür?
Çok tehlikeli bir şey yani o küfürden de öte bir şey.
Ne oldu?
Ay, hocanın kanaatini merak ettim de onun için. Onun için sordum şeyi. Kullu şeyin ve ileyhi turcaun.
Tamam mı efendim?
Hocam bir reklam arası daha vermek durumundayım. Sonra birkaç sorum daha var.
O soruları şimdi sor.
Yok, reklamdan sonra sormam lazım.
Hocam reklam. Efendim sevap kazanıyorsunuz, irşad ediyorsunuz.
Peki.
Hocam <laughs> soru yağıyor, yağıyor, yağıyor. Yağmur altındayız. Çok sorulan bir sual. Gayrimüslimle evlenmek günah mıdır, değil midir? Gayrimüslimle evlenirsek bile imam nikahı yapmalı mıyız?
Biraz evvel söyledim, imam nikahı şart değil, medeni nikah olduysa şart değil.
Şart değil.
Yalnız Maide suresinin 5. ayeti kerimesiyle bu soruya cevap veriyorum. Orada tek Allah'a inanan ehli kitap bir kızla bir delikanlı evlenebilir. Çünkü bize çok sorular geliyor Avrupa'dan. Bu tip evlilikler oluyor Amerika'daki Türklerden, ehli kitap.
Türkiye'de oluyor. 250 bin Rus'la evlenmiş Türkler ya.
Bravo. Efendim, ama tek Allah'a iman şart. Çünkü Bakara suresinde ve la tenkihul müşrikati hatta yu'min diyor. İman edinceye kadar müşriklerle evlenmeyin. Nikah kıyamazsınız diyor Allahu Teala. Kafirle nikah kıyılamaz. Bunun sebebi şu. Allahu Teala kişilerin duygusal olarak birbirlerine yaklaşmaları değil. Çocuğun hangi kültürle yetişeceği önemli. Hangi inançla yetişeceği önemli. Bu bakımdan kültür farklılığı yetişmekte olan çocuğun üzerine kumar olmaması lazım. Çocuğun şahsiyeti ikiye bölünmemesi lazım. Ama tevhid tek Allah'a inanan bir Hristiyan kızla bir Müslüman delikanlı evlenebilir. Hiçbir sakıncası yok. Ve medeni nikah yapıldığı zaman da nikah nikahtır yani.
Peki evlendiniz, adam dinden çıktı veya kadın dinden çıktı.
Ha, onun da örneği var. Onun da örneği var.
Şimdi diyelim ki eşim ben de Müslümanım diye evlendi. Evlendikten 2 sene sonra dedi ki ya ben bu Allah'a artık inanmıyorum dedi. Ne olur?
Dedi. Ne oldu filan. İşte onun bir örneği Kur'an-ı Kerim'de Tahrim suresinde Firavun'un var. Firavun'u örnek verir bize. Firavun'un karısıyla evlendi, sonra karısı Müslüman oldu. Bakın, yani orada ayet var. Müslüman oldu fakat nikahı bozulmadı. Firavun onu dışarı atmadı. Karısını çok sevdiği için, gayet iyi olduğu için, yani sen Müslüman oldun, seni dışarı atıyorum ama şöyle dua etti Allah'a.
Nasıl Müslüman oldu?
Ha?
Nasıl Müslüman oldu?
Firavun'un hanımı da Hazreti Musa'nın dininde.
Hangi dine girdi? Ha, Musa'nın dinine girdi ha.
Tabii canım. Efendim, yani Müslüman oldu yani diyelim, İslam oldu. Dolayısıyla o çok ciddi bir örnektir. Eğer kişiler anlaşabiliyorsa, ki Firavun'un çocuğu yoktu biliyorsunuz. Karısı Müslüman olmuş, nikahını bozmadı. Karısı olarak örnek olarak verdiğini. Fakat hanımı çok şey etti. Dedi ki ya Rabbi, bu zalim kavminin bu kadar eziyet çektim, bana cennete bir beyt, bir köşk ver dedi ya Rabbi. Allah'a yalvardı. Şimdi bu örnekten hareket ettiğimiz zaman da eğer siz anlaşabiliyorsanız, eğer çocuklar üzerine bir kumar oynamayacaksa, o din değiştiren eş veya kafir olan eş çocukların üzerine bir ağırlığı olmayacaksa nikahları devam eder.
Olmayacaksa önemli değil. Devam eder.
Önemli olan çocuklar orada galiba.
Evet.
Peki hocam, Müslüman hanımın Hristiyanla kilisede evlenmesi.
Ha, o soru ciddi bir soru. Burayı açık bırakar Kur'an-ı Kerim. Bak, çok ciddi bir olay. Fatih Bey, bana bakıyor musun?
Dinliyorum hocam. Dinliyorum hocam.
Abi bak. Şimdi bunu sorduğu soru çok ciddi. Sizin sorduğunuz sorunun bir başka bir boyutunu sordu bu. Yani Müslüman bir kadın bir Hristiyana gidebilir mi?
İşte o ikisi de
Bugünkü Hristiyanlar, Katolikler müşriktir. Üçlü Allah'a inanıyorlar. Dolayısıyla müşrik olduğu için evlenemez.
Katolikle evlenemez. Ortodoksla?
Ha tek başına bir şeyse, tevhid inancına inanıyorsa olan Yahudi tek tanrıya inanıyorsa, şartlar altında Kur'an açık bıraktığı için şartlara göre evlenebilir.
Yahudi ile
Örneğin Müslüman bir toplumda çocuk Müslüman yetişecekse olabilir. Bak.
Ha.
Ama
Evlenip İsrail'e gidecekse olmaz yani.
evlenip de oraya gidip de doğuracağı çocuk Yahudi olacaksa olmaz. Bunu açık bırakmış Kur'an.
Katolik olacaksa hiç olmaz.
Katolik o zaten müşrik canım.
Şimdi hocam şu var yani.
Şirk koşan adam olmaz.
Erkek gayrimüslim kadınla evlenebiliyor.
Ama tek tanrıya inanmış olacak o kadında.
Tek tanrıya. Kadın
Da evlenemez müşrikle.
ama Yahudi ile evlenebilir.
Yahudi tek tanrı olduğu için, inandığı için evlenebilir ama ha burada Müslüman kültürlü yetişecek.
Çocuk ama bu da olacak. Bu da olacak. Ha. Hı.
Hocam ben bu kadar fazla kadın maili görmemiştim. Kadınlardan mail yağıyor.
Şimdi beni kadınlar çok sever. Tabii bu gönderilen beni sevdikleri için mi gönderiyor bilmiyorum.
Ne şansınız hocam, ne şanslısınız hocam.
Türkiye'den benim çok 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 beni sevenler var. İlginç bir şey. Çünkü ben neden biliyor musun? Şu kadın kitabını yazdım ya. Ve bu kadınlar hakkında ben kadınları çok yüceltiyorum ya. Kadınlar beni çok seviyor.
Kadınlardan yüce varlıklar hocam.
Tabii.
Hakikaten yüce varlıklar.
Ya muhteşem.
Hoca bir de zengin etti hanımları.
Niye?
Muhteşem.
Miras verdi.
Nasıl nasıl?
Bir de zengin etti. Miras verdi hanımlara.
Ha ha ha. Dedikleri evet.
Mirasta eşit hak verdi.
Evet.
Işlak verdi.
Evet. Evet.
Ama Abdülaziz Bayındır kızdı buna.
Ama ne telefon geldi biliyor musun? Öyle telefonlar geldi ki o konuda.
Yok, kadınlar çok memnunlar.
Hı hı.
Ahiret sonsuz mudur diye bir soru var. Sonsuzdur.
Çok ilginç bir soru ha.
Sonsuz diye biliyoruz değil mi?
Öyle mi biliyorsun?
Öyle değil mi?
Öyle mi biliyorsun?
Var mı sonu?
Var.
O ne olacak?
Hud suresi 87, 88 mi olacak?
Biz ahirete gideceğiz tamam.
107 pardon, 107, 108. Ayet mi?
Ne diyor?
Ayette cevap vereceksin. Bir cennet cehennemin de bir sonu olacak.
Allah Allah.
Evet. Onun da bir sonu var. Onları açıklamışım ama. Ben o 107, 108'i okursanız tefsirden, Murat Bey yarın bakarsa o tefsir var ya bizim yukarı getirdim.
Hocam o taşınmıyor ki.
Hud suresi 9. cilttedir. 107, 108 okunursa orada çıkar meydana yani. Onun ne olduğu.
Hud kaç dediniz?
Efendim?
Hud suresi kaç?
107, 108.
Hıfzettim Kur'an'ı ama çevire çevire.
Aa, şurada. Aha, şurada.
Şurası.
107, 108. Oku.
Mutlu olanlara Rabbinin dilediği hariç onlar gökler ve yer durdukça o ateşte sürekli kalacaklardır.
Ha. Gökler ve yer durdukça. Yani ahirette de gök ve yer olacak diyor İbrahim 48'de. O gökler ve yer durdukça, o durma olayı Allah'ın dileğine bağlı.
Çünkü Rabbin
O durdukça onlar cehenneme duracak. Demek ki onun bir sonu var.
Son olabilir. Durmayabilir yani.
Alttaki ayet cennetle ilgili, o da aynı.
mutlu olanlara gelince onlar da cennettedirler. Rabbinin dilediği hariç gökler ve yer durdukça onlar da orada sürekli kalacaklardır.
Evet, gökler ve yer.
Çünkü Rabbin istediğini hakkıyla yapandır.
Hocam benim çok merak ettiğim bir sual daha var. Onu da kimseden böyle bir mail gelmedi ama ben soracağım. Allah insanları niye yarattı? İhtiyacı yok çünkü yani.
Ah, Allah.
Gayet rahat melekler etrafında. Her şey gayet yerli yerinde. Niçin başına dert aldı, böyle bir dert aldı? Çünkü yani hakikaten dert şimdi yarattı bunları. Bunlar kavga ediyorlar, dövüşüyorlar, yoldan çıkıyorlar. Ha babam bunlara peygamber yolluyor. Oğlum adam olun, ulan düzel olun, iyi davranın. Şimdi
Hocam anlatın, Kenzi Mahfiyan gizli hazineydim.
Ya ona gitmeyelim de olay şu. Yani
Niye?
onu anlatırsa o zaman soru soracağım.
o gizli mahviyen o değil.
Ona da sorun var.
Fakat Zariyat suresinin 56. ayeti kerimesinde buna cevap verir.
Ne diyor?
Orada der ki, insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım.
Ne ihtiyacı var ki?
İhtiyacı yok. Ama o liya'budun kelimesine çok ilginç bir mana verir bazı müfessirler. Liya'rifuni der.
Bilin.
Beni bilmeleri için yarattım. Yani bir tanrı kendini bilecek, kendine tapınacak biri varsa tanrıdır. Varsa tanrıdır yani. Bir puta bile tapıyorlar, kurban kesiyorlar işte puta. Yani tanrı fikrinin olduğu yerde tapınma vardır, kulluk vardır. Dolayısıyla Allahu Teala insanları o ayeti kerimeye müfessirlerin verdiği manadan hareket ederek çok seviyorum onu. Çok seviyorum o manayı. Hazin mesela bu manayı vermiştir. Liya'buduna liya'rifun demiştir. Beni bilmek için. İnsanoğlu bilmenin uğruna yaratılmıştır. Bilginin uğruna yaratılmıştır. Evet. Tabi bu bilmenin bir numarası Allah'ı bilmek. Anlaşıldı mı? Bilginin uğruna. Bilgi o kadar kutsal, o kadar büyük bir değerdir ki bilgi, gerçek bilgi ama. Hakikat bilgisi o kadar önemli bir değerdir ki onun uğruna yaratılmıştır insanoğlu. Bilginin uğruna.
Yani Allah bir öğretmen ve öğrensinler diye öğrenci mi yaratıyor?
Öğrenci öğretiyor, evet, bilgi. Allah'ı bilmesi yani. Allah'ı tanıyacak birinin olması, bilmesi ve tapınması. Bilmekle tapınmayı aynı kelimeden getirmiş alimler ki muhteşem bir manadır bu.
Yani
Peki başka evrenlerde insanlar olabilir mi? Yani Allah'ın tek buraya bununla ilgili Kur'an'da bir işaret var mı?
mümkündür. Mümkündür. Var. Yani alemler diyor.
Evet.
Alemlere. Peygambere diyor ki alemlere. O alemler kelimesine birincil mana insanlar diyoruz. Onun var. Kur'an'da Casiye suresinde onun anlamı var. Bir manası alemler derken insanlar ve cinler alemine. Bir manada bu İslamiyet başka gezegenlere de gidecek. Bu Kur'an-ı Kerim oraya da gidecek. Ama bu dünyadan oraya gidecek, yerleşecekler.
Gitti belki.
Ben ona inanıyorum. Ama orada da insanların olduğu realitesi olabilir. Dolayısıyla alemler kelimesinden biz bunu rahatlıkla çıkartabiliriz.
Yani hocam inni enallahu rabbul alemin derken oradaki alemin
Alemin çoğul işte. Ha ona bir mana veriyoruz.
hangisi? Ha.
Dar manada insanlar demektir. Tüm insanlar. Bir manada alemlerin, bütün gezegenlerin yaratıcısı manasına geliyor. Alemlerin Rabbi yaratıcı manasına gelir. Rab kelimesi yaratmak, hidayet etmek, besleyip büyütme, terbiye etmek, bir sürü manası var. Efendim, ama o öyle gözüküyor ki başka gezegenlere de insanlık gidecek. Rahman suresindeki ayeti kerimeye göre. Efendim oralar keşfedilecek. Biz Almanya'ya bundan 40 sene evvel Almanya'ya gurbete giderken ne kadar ağır geliyorduysa bize, şimdi insanlar, biz asırlar sonra insanlar başka gezegenlere gurbete gidecek. Ben buna inanıyorum.
Hocam Esma-ül Hüsna sıfat mıdır? Mevcudat mıdır?
Bu isimler Allahu Teala'nın bütün varlıklarla ilişki sistemini belirleyen sıfatımsı hem isim hem sıfat.
İsimse varlık olur.
Zaten o varlığın kudretini, sıfatını belirliyor yani.
Allah'ın
Allah'ın tabii. Şimdi Allah'ın gafur sıfatı var. Mesela Esselam ismi var. Nedir Esselam? Selam bizim için konuştuğumuz zaman rahmet anlamına geliyor.
barış. Doğru.
Rahmetin kaynağı, güvenliğin kaynağı manasına gelir selam. Allah için kullanılıyor.
Bunun çok tanrılı dinlerden kalma bir şey olduğu söylenir.
Hayır. Çok tanrılı dinlerden kalma olayı başka bir şeydir. Allah'ın sıfatlarının, isimlerinin olması başka bir şeydir. Zaten Allah kendisi söylüyor. Velillahil esmaul husna. En güzel isimler Allah'a aittir. Dolayısıyla onun kainatla olan, onun kaderi planını tahakkuk ettirirken, kainatı yaratırken ve o kainatın kendisiyle ve içindeki varlıklarla olan ilişkiler sistemini anlatırken Allah bunları kullanıyor. Bu sıfatları kullanıyor, bu isimleri kullanıyor yani.
Peki hocam Kur'an'daki Allah'ın kendisinden bahis, kendisini anlattığı sıradaki o şahıs zamirlerini nasıl izah ediyorsunuz? Ene, huve, nahnu. Ben, o, biz.
Evet. Şimdi Allahu Teala ben dediği zaman tabii.
Mesela ve huve saviyyül basir diyor. Duyup şey yapan, o diyor ama.
O. Şimdi bu anlatım edebi bir anlatım tarzıdır. O dediği zaman Allah'ı kastediyor. Ene dediği zaman da bir işi Allah kendisi yaptığı zaman da ben der. Fakat melekleri istihdam ettiği zaman da nehnu der. Biz der.
Biz.
Ha. Bunun hem melekleri istihdam ettiği zaman da biz tabirini kullanır. Hem de ben, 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 ben deyip insanları gurur yapıyoruz ya. İşte ben yazdım, ben yaptım, ben şey yaptım falan diyoruz ya. Bu bir gururdur.
Ama mütekebbir diyor.
Biz de bu
Ama Allah kibirlidir.
o büyüklük anlamına, kibir o anlama değil. Velehul kibriyâhu fissemâvâti var ya, o manada bizim anladığımız kibir değil o.
Evet.
O bizdeki psikolojik anlamda kibir, gurur manasına havadan bakma. Oradaki kibir Allah'ın yüceliğini ifade ediyor. O Allah yücedir. Dolayısıyla Allah'ın kendisini anlatması, bir defa şunu kabul edelim arkadaşlar. Allah bizim beynimize göre kendisini bize anlatıyor. Yani çok ilginçtir Fatih Bey.
Anlayabileceğimiz şekilde.
Bizim beynimizin çapını bildiği için biz nasıl anlamamız gerekiyorsa öyle anlatıyor bize bunu. Metodolojisi budur Kur'an'ın.
Peki niye bizim beynimizi daha çaplı yapmamış, daha rahat anlayalım diye?
Yapmış. Vereceğini vermiş. O zaman Tanrı olursun. O zaman Tanrılık iddiasında bulunursun. Ben Tanrıyım der. Yani bir insan düşün.
Enel hak.
Yani tabii oradaki manayı yorumluyorlar ama der yani insan sonsuz bir beyne sahip olsa tanrılık iddiasında bulunur.
O başka tabii.